Merhaba arkadaşlar, bugün Outlast 2'ye başlıyoruz. Hemen ayarlara bakalım. Ve yeni oyuna başla dedim. 5 tane modu var. Story mod veya no. Aa dur, yanlışlıkla tıkladım. Yapacak bir şey yok. Kim geliyor? Şey diyor. Zehir birini kovalıyor.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
Ha.
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
Uyumamalıydın diyor. Şu an büyük ihtimalle hastaneye gidiyoruz.
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Kameramız orada.
Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I haven't
Altyazılar yok mu? Varmış.
thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. Does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Evet, kamerayı aldık.
Can't work my diaphragm with this thing on.
I have to. Whoa!
Aynı kameraya benziyor.
What the fuck? Fuck. Sorry about that. Left pan.
Kesin düştük. Öldü şu an. Evet, Outlast 2. Başlıyoruz. Hikaye modunda. Kameramız yok mu? Kameramız yok şu anda. Ve biz akıl hastanesinde değiliz gibi. Burası niye açıldı? Burası kesinlikle çocuk okulu. Bir adam var. Çıkış yazıyor. Daha başlamadan çıkışa gidemeyiz. Büyük ihtimalle adamı takip edeceğiz. Ya da şu an önümüze bir şey çıkacak. Bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu sağda çıkan playlist'ten de Outlast'ın ilk bölümlerine gidebilirsiniz. Sen kimsin? Ne oluyor lan? Kan geldi.
We're not alone here.
Burada yalnız değiliz diyor. Geçemiyor muyum ben burayı? En son bir çocuk çıktı önümüze. Kanlar falan geldi. Ben nereye düştüm acaba? Ha, kameramız orada. Kamerayı al. Ha, uçak düştükten sonra rüya gördük biz. Hayal gördük. O okul oydu. Şimdi yeni uyandık. Kamerayı da aldık. Uçak düştü. Diğer ikisi öldü muhtemelen. Uçak hala yanıyor.
Fuck.
Zoomlayalım bakalım kimse var mı?
Lynn! Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Evet, batarya varmış. Şimdi kadını bulmamızı istiyor. İsmi Lynn'miş. Zıplayacağız. Aynen. Buradan da evet. Hah. Tamam, in buradan. Hah.
Kamerayı açtım. Şu an inceliyor kamerayla.
Jesus.
Video oynatabiliyorum.
She wasn't there.
Tamam. Ben o kadını nasıl bulacağım bunun içinde? Ben canım azaldı. O kadın bunun içinde olduğundan emin miyiz? Bence değiliz. Orada olabilir mi? Bence evet, oraya gitmem lazım. Ne?
Oh, fuck me! Fuck, fuck, fuck!
Asmışlar. Kadın değil ama bu. Bence buradan gitmem lazım.
Fuck this. Lynn.
Kesinlikle Lynn burada bir yerde. Bir tane köy bulduk şu anda. Köye doğru gidiyoruz. Kapı açılıyor mu?
Hello?
Kimse var mı?
I'm lost. And hurt.
Orada ışık var. Orada çok büyük bir yerleşim yeri var. Kesinlikle gitmem lazım. Kimse var mı?
Is anybody there?
Kimse var mı?
Please.
Ölmüş adamlar var sadece.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Evet. Hala Lynn'i bulmamızı istiyorsa Lynn burada bir yerde. Bıçaklı adam var. Aa, içine saklanabiliyorum bunun. Onun gittiği yere gitmem lazım. Bir tuş çıktı önüme. Kimse var mı? Açtım kapıyı. Kim bağırıyor? Batarya var. Alalım onu. Aa! Ne oluyor? Aa. Kimse yok mu? Açık kapı var bir tane. Burası açılmıyor. Bu kapı açılıyor bence. Evet. Evet, buradan kaçıyoruz. Büyük ihtimalle o bıçaklı adam da buraya geldi. Burada bir şey var. Yeraltı sığınağı gibi bir yere geldim şu anda.
God.
Hatta bir atölyeye benziyor. Tamamdır, çektim.
God.
İzlemem mi lazım benim bunu? İzleyelim bakalım.
It was a familiar smell, almost sweet. They
Evet, Lynn kesinlikle burada.
killed their children.
Bunlar onların çocuklarıymış. Niye çıkamıyorum? Bir güç beni engelledi gibi geldi ama. Lynn neredesin? Burası çok değişik bir köy. Kesinlikle. Eğilelim buradan. Tamam, geçtim. Oyunu kaydetti şu anda. Bu arada kameramız çok güzel. Kimse yok mu? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Neredesin? Çık ortaya.
Kapı açılmıyor. Kilitliymiş. Gidelim buradan. Az önce kim konuştu hakkında hiçbir fikrim yok. Burası açılmıyor, atlayacağız buradan. Burası açılmıyor. Yine atlayacağız. Nesneleri hareket ettirebilirsin diyor. Evet, ettirdim. Şimdi merdivenden mi çıkacağız? Bunu oraya doğru ittirelim. Tamam, yaptım. Orada bir şey var. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Arkamda biri var mı? Ha, gözlüğü varmış bizim adamın. Gözlüğü taktı.
Oh, Jesus!
Kim var arkamda?
God wants me dead? Okay.
Kim konuşuyor? Çıkalım buradan. Evet, burada açık yer var. Çık buradan. Kimse var mı? Girelim buradan içeri. Aa, kameranın mikrofonuyla benim duyamadığım sesleri duyabiliyormuş. Bak, solda frekans var. Siz göremiyorsunuz bir saniye. Kendimi böyle alacağım. Sol tarafta frekansları duyuyorsunuz. Yavaşça aç kapıyı. Bana geliyor. Öleceğim mi? Aç burayı. Çık bakalım buradan. Adam bana geliyor. Adam bana geliyor.
I knew it! Oh, the fury of the Lord!
Peşimde. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Ne oluyor?
God. God.
Ne geldi arkadan? Hemen kaçalım buradan. Kaç kaç kaç.
They can't even see me. Like, it's like they're...
Adamlar bizi göremiyor şu anda. Evet, geliyoruz. Buradan geçelim. Evet, bu kapıyı açabiliyoruz. İçeride bir şeyler oluyor. Bu kapı da açılıyor. Bu bölüm buraya kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki TWİTCH, Discord ve Instagram linklerimiz var. Hepsine katılmayı unutmayın. Lynn şu an içeride. Bir dahaki bölümde onu kurtaracağız. Görüşürüz.